Merhaba arkadaşlar. Bugün Galaxy'nin en sakin LoL oyuncusu Muhammed ve ben Deniz Umut'la beraber ikimiz LoL oynuyoruz. Hoş geldin kanka.
Oo, hoş bulduk aga.
Ne oldu?
O bıkmıştık.
Senin Nunu'ya söylediğim video var ya.
Anan.
Çok çok izlendi lan. <laughs>
Ya anan ya.
İnsanlar cringe çok seviyor ama.
Abi Türk halkı cringe seviyor ama hak edilmiş.
O yüzden ben de demek ki o yüzden Zaraki dayıyı seviyorum.
Kanka ya ama hak edil onunu var ya.
Nunu. Umut beni bu oyuna sokma çocuğum. Nunu. Öncelikle ecdadını
Ettiğim sözlerin arkasındayım abi.
Ben de Nunu. Buradan duyuyorsam. Oğlum bu top lane'miş.
Evet.
Oğlum niye hani şeydi?
Kanka olabilir dedim. Manyak. Veigar'ın support onu nerede biz?
Sıçtım ya ama.
Veigar mid oynar. Talon sol oynar. Tamam.
Adam Dota'dan gelmiş. Veigar.
Ama onu çok hak etti ya.
Vallahi
Ya otizm yani otizm aslında ben düşünüp ama otizm onlara sıkıntı değil.
otizm lojdu onun.
Benim bir arkadaş var kanka şeyde. Yani arkadaşım arkadaşı. Onun gibi
Amına o kadar iyiysen git şeyde oyna orospu çocuğu. LCS'de oyna.
onun gibi dayanamıyorum kanka. Beyni olup da kullanamayan var ya.
Ha. Oğlum <laughs> diye ses çıkarıyor çar.
O var ya sana öyle tuttur yani helal olsun diyecek.
Allah'ım gank yemeyeyim ne olur ne olur ne olur ne olur.
Sen yersen yer yiyecek. Büyük mek koyar kanka.
Wet the papa. Jimmo wet the papa. Sen ben de pali pali. Sesekini papa.
Abi doğru oynuyorum bugün. Paso.
Gayet iyi abi.
Kanka Midori'ye tekrar alırsın.
Evet, Eko'muz vurdurdu.
Ya Hitler'e çok tuttur kanka ya.
Abi şuna dive yok mu ya? Hadi be. Hadi Sylas gelmeden şunu bir dive'layak J4.
Kanka Umut bence gelmesin kanka bak. Gelip öleceğini hissediyorum. Sen
Ben de öyle hissediyorum. Ama kanka dive'lık çok basit ya. Keşke jungle'ım olsa ya. Vallahi ölmüştü şimdi ya.
ananın
Ama jungle'ım of, farmda işte.
Tüh, attı Q'ya bak. What the papa.
Dövüşelim bari.
Abi her şey tek otomatikte tutar mı otomatik?
An kaç baba kaçan. Reis o ne?
Tutarsan keseriz gibi.
Ah ah gel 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 gel.
Sadece savuruyorum. Arkamdan iş.
Lütfen lütfen yükseklerdeyim. Baby baby. Hadi. Bir fla adamsın lan sen.
Ama ya mana yok.
C4 iyi kanka.
Mana yok. <laughs> Dokunamıyorum kan görüyorum ama dokunamıyorum. Çok kötü bir şey.
Görüyorum ama sevemiyorum. Uf, Wave'in güzelliğine bak sen be. Wave'in güzelliğine bak.
Görüyorum ama dokunamıyorum ya.
Bununla çekiç daha havalı oldu.
Abi çocuk 5 parmasına <laughs> daldı.
Gösteriyor, elletmiyor ama değil mi?
Ben de.
Ha. E attım, yanına gittim.
Ananı ben hata yaptım.
Ama aynısını yaptım. Çıktı. Evde 2 kilo aldı ya. Ya abi, trade atmasak. Hiçbir şey olmayacak ya.
Çok fazla minyon var.
Ne kadar demasyalı bir tavır.
Neyse güzel. Abi sırf tempo mompo girmediğim için gitmedi. Orası tempo almadığım için girmedi ya. Tempo olsa vuruş hızım artacaktı. Ve saldırım olsa.
Dört aç.
Ama late düşünüyorum abi. Yapacak bir şey yok. Tahm Kench var. Tempo ile ben Tahm Kench mi keseceğim? Hangi rüyada? <laughs> Değil mi?
Ya oğlum dile ne sokayım senin?
Umut tempo ile Tahm Kench kesen bir
Lan E verdim yanlışlıkla.
Çekil.
Ya kafamı sıçayım.
şey olmaz, bir şey olmaz.
Biraz da bu tarafa gideyim bari.
Umut tempo ile Tahm Kench kesen bir Caitlyn'i hayal edebiliyor musun?
Çok zor, çok zor.
Abi hiçbir şey yok.
Eko geliyor da kanka zor ya.
De aşınmaz. Umarım çizilmemiş.
Sen nasıl bir salaksın ya? Sen nasıl bir salaksın Kuat sana? Allah'ım sen bana sabır ya. Ya siktir git. Siktir git. Siktir git oğlum çık.
Kalkanımla tanış. Ben de.
Götürüm orası demek.
Adamsın lan sen. Ulan Eko adamsın sen. Oğlum niye bağırıyorsun?
Götürüm. Abiciğim atacaksın şimdi. Ya ananı avradını atamı sikeyim senin ya.
TP'si var değil mi?
Abicim.
Kaybettiği wave'e bak.
<laughs> Ya abim. Çık oyuna çık git. Koridordan.
<laughs>
Tek oynayayım. Siktir git. Siktir git.
Şeyler vazgeçilemeyecek kadar önemlidir.
Siktir git.
İyi bari güzel. Tahm Kench nerede lan? Heh, geldi sonunda.
Umut adam buradan buraya hook tutturamıyor.
4-0 olmuş Ezreal. Aç.
Adam buradan buraya hook tutturamıyor ya. Olduğum yerde bak, olduğum yerde buraya hook tutturamıyor kanka çocuk. Bak buradan buraya atamıyorum dedi.
Göründüğünden daha da ağır.
Aptal orospu çocuğu götünü kurtaracağım diye E'ye bastım, W bastım. Önüne geçtim.
Anı ya yine ulti vermedim. <laughs> 7 level oldum, ultim açık değil.
Ama
Heh.
kanka adamı önüne geçtim ama.
Ulti verdim zannettim ki. Heh.
Bir dakika.
Valla.
Bak tankın önüne geçiyorum kanka.
Dövüşmeyi seviyorsun demek.
Ölmesin diye.
O zaman çekicimle tanış.
Abicim gelme gelme. Vallahi tek oynayayım. En azından XP 2'ye katlanır ya.
Minyonlar varken de beni yenemiyor olması lazım ama.
Tutturamayacaksın. Atma amına koydum şu skillini.
Abi öldüm.
Umarım çizilmemiştir. Ağır ol.
Lütfen gel, lütfen gel, lütfen gel, lütfen gel, lütfen gel. Gör, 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 hızlı ol.
Böyle böyle iki aldı.
Birini kes.
Ult yok mu? Abo, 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 abo. Kanka benim T kadar kötü.
Sıkma canını.
Beni keseceksin önce, önce.
Biz önümüze bakalım.
Tipini sik. Senin yazı yazıyor bir de ya.
Bak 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 bak. Abi çocuklar o kadar zeki ki. Adam abi adam şey kovalıyor. Talon kovalıyor ya T ile. Nasıl bir kafa?
Tam mal, tam mal, tam, tam.
Bak hooklara aman Allah'ım.
Buldum. Artık 2 değil 3 at kuyruğu yapacağım.
Gelme gelme.
Ulan ulti vermediğim için öldüm.
Gelme. Gelme, gelme gerek yok. En azından XP alırım. Gelme gerek yok. Bitti kal. Evet, de yardım et. Gelme. Allah'ın kitabını seversen gel bak çocuk.
Ya amına koyayım böyle oyunun da ta ya. Gir, gir, gir. Ananı avradını senin. Gir. Orospu çocuğu gir, gir. Gir, nasıl kesecekler bizi, gir.
%100 varım.
Gir amına.
Daha fazlası olmuyor değil mi?
Bak bak bak, bak şimdi bu ku atacak. Aman Allah'ım düşmanı. Ha biraz tezli kill alacak biraz al.
Of.
Neyse, aramaya devam.
Ananın amına o kuyu sokayım. Başka bir şey demiyorum ya.
Ya minyon sen de gitme be.
20 20 20 saniye 20 saniye. Atma amına koyayım.
Lan şu kurtçukları biz alsak.
Atma daha iyi.
Bizim adam öldü gene. EQ'ya bak. Vur vur arkadakine vur, arkadakine vur.
Tamam güzel. Bu çok güzel.
Yeter, yeter, yeter. Mami.
Ha canım.
Bir dakika.
Bak ne çektim anla.
Süpersin, süpersin kanki.
20 saniye sonra atıyor adam kuyu.
Süpersin kanka sen.
Kanka T170 yanına yedikten sonra ilk kursunu tuttur desem.
Tabii tabii. Aslında AD ağırlıklı mı gitsem? Oğlum siz ne yapıyorsunuz bot?
Beni sorgulama bak bak gidecek şimdi ölecek.
Bok lane amına koyayım. Bok lane.
Sadece izle.
Pazardan aldığım 5 liralık bot.
10 dakikada senin kaç tane kuyu isabet var rakibe?
Pes edeceğimi sanıyorsan daha
1.
2.
çok beklersin.
Birisine oyun başı tutturdu. Bir levelde.
Abi o büyük. Nasıl alamadım ben yanarak? Kanka beni kesemezsin ki.
Tabii attın ya güzel kardeşim.
Kesersen adalet yoktur bu oyun.
Buralarda kahramandan geçilmiyor.
Çocuğu sen hayırdır?
Mahmut'u alacağım. Ejder'i ben tutamadım abi.
Abi onu boş yedim. Ya abi bu ne ya? Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Miyet. Kaan senin.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Of! Bıktım lan. Ya cidden aradan onu mu buldum ya?
Ezil.
<laughs> Ağlayacağım ya.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Öldün kanka, çık. Flash atmasaydın keşke, öldün çünkü.
Tuzak mı? Ne tuzağı?
Ah. Ah be, bir adım daha geri atsam nasıl ne
<laughs> Efsanesin kankim. Canın sağ olsun senin.
yapayım? Geldik şu amına koyayım otisiyle oyna bekliyorum.
Hadi bir daha deneyelim.
Tek oynasam daha iyi amına koyayım koridorunu.
<laughs> Q'ya bak.
<laughs> Bak şimdi iki yarı gelecek. İyi bak şimdi.
Sinirli amına.
İşte evet. Oo.
Ya kanka. Sal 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 çocuğu. Geri zekalı. Flash var mı bunun? Taba çık, taba çık, taba çık.
Kim?
Senin oynayışların beni benden alıyor.
Yeni okulları beni benden daha çok alıyor. Umut dakikayla olsun. 3-4 dakikada bir tane tutturuyor kan çocuk.
Bıraksan şuracıkta uyurum.
Potansiyel var ya. 20 yıl sonra filan.
Koruyucu.
20 yıl sonra LCS'e gider.
Ne diyorsun? <laughs>
Ama trollüyor ya bilerek.
Ah keşke bir eklese tam bir otizmli orospu çocuğu. Dedim ya. Çağırdım abi.
Ben de.
Oğlum.
Abi o arkadaşım çağırmam yeterli. İsmini anmam yeter orospu çocuğun. İçimden geçirsem yeter ya. Geliyor bir tane net.
Ona da ölme bak.
Ah be J4 o base atılır mı be?
Ananı sikeyim.
Ona da öldün değil mi?
Demirden korksak çekiç taşımazdık.
Tamam. Kayne vur. Kayne vur.
Çok iyisin.
Yes. Not bad, not bad. Kayne. Ulti atma iyiydi ya. Bariyer fena iyiydi.
Ananı.
Çizilmemiştir.
İtem yok ki. Tahsiller lazım. Ne kadar eksik? 300 lazım. 200 lazım.
Oğlum bu Thresh iyi oynuyor. <laughs> Şaka yaptım.
Benim yanımda tam bir oturmuyor.
İyi oynamıyor kanka, şaka yaptım.
Bak bak.
Saçmalama. Lan. Koru beni.
Kıvırırsa ölür. Garantisini veriyorum. Flash. Ulti.
Thresh iyi mi iyi oynamıyor kanka, şakasına diyorum.
Bak öldü.
Ah.
Ölecek. Sadece iyi bak. Biraz sonra ölecek. Hadi hook tutturursun. İnanıyorum.
E'sini attı mı lan bu?
Atmamıştır kanka.
Yok kesemem ya. Kule altı denesem. Aha.
Kes kanka. Asist alsam yeter subhanallah.
İtiraf ediyorum. Kayboldum.
Thresh, Thresh, Thresh. Kancık. Oh. Oh.
<laughs> Dur
Oğlum neyi oynadım lan ben? Çık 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 çık.
O biraz mal kanka. Biraz değil. Çok çok mal. O bir şey söyleyeceğim. Nasıl ben TH kanka? Kaç puan veriyorsun buna? Kaç kude geçirdin Mutçum? Onu merak
Değdirdi kanka bendeyken.
ettim. Kalan yokmuş. Sıkıntı yok. Para, para.
Ben tapa çıkıyorum butayım.
Büyük olur.
Yapma etme eyleme.
Kanka oyun öyle oğlum. Ne yapayım amına koyayım ya? Hem sikiyorsun oyunu hem doğru hamle yapıyorum, onu da istemiyor.
Yapma beni. Yok beni yapmayın. Ben tam keşke dönmeyi tercih ederim.
Tam genç de ne yapıyorsun ki sanki? Farm farm farm.
En azından diyorum farm işte. Sadece farm. Ona da şükredeceğim.
Ah.
Abi bir tane araba düt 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 basıyor, farkında mısın?
Yarısıdır.
Hı hı.
Kardeşim saat başı son biz.
Soldan.
Bu ne ya? Bu ne ya? Kesiyor lan artık beni.
O kanka ya. O ulti 2 verdi mi?
Hı?
Abi gene diyorum adam görüş olmayan adamı tutturan.
Ananı abi. Öldüm. Siktir git. Ne olmuş da buna bir item?
Koruyucu.
Ananı öldüm. Ben bir geri zekalıyım. Ben bir geri zekalıyım.
Allah razı olsun tahsiller.
Aa!
Yey.
Ben mi? Kahraman mı? Yok canım. <laughs> Daha neler?
Kanka şurada görüş yok.
Oğlum tapır sen.
Kanka görüş olmayana T hook tutturamıyor. Lan ne diyorsun? Kaç puan veriyorsun?
Buralarda kahraman gören oldu mu?
Ezil kesin abi, güzel. Oğlum bunlara nasıl bu kadar ezildiniz?
Kanka T H T H T H T H T H T H. Gel hadi.
Kesinlikle %100 suç TH'nin.
%100 kanka. Ah ah. <laughs> Düz atamıyor amına koyayım. Düz atamıyor. Düz atamıyor ya. Ya abi adam düz skill atamıyor Umut.
Hızlı deme. Ben de.
Umut.
Hı.
Adam tamam burada adam kuyu buraya attı amına koyayım.
O kadar da değil hocam. O kadar da değil. Oynayacağın oyunun çara ne olmuş? Neyse hala Drake'e git abi.
Talon buradayken T kuyu bıraktı ne yaparsın? Hı?
Ya Mami oyna lütfen.
Oynuyorum zaten. Şöyle bir beşe bakayım. T ile mi?
Çekiç yapıyor. Ben sadece savuruyorum.
Ejderi almak lazım.
Umarım çizilmemiştir.
Lütfen.
Aynen T talon.
Lütfen oyun oyna. Lütfen.
Neyse öldüm. Öldüm, yapacak bir şey yok. Ekranda bir talon belirdi. Ezeler. Neyse güzel güzel yapar. Yunta alsam mı ya? Yunta doğru gideyim abi.
Ah be.
Ne kadar demasyalı.
Basma abicim basma. Güzel kardeşim vur. Artık şu konuya basma. Öldü.
Yakala Thresh abi.
Bak bak izliyoruz. O kurt değer mi? Sakinlik at abi. Kuvvetli değmez daha.
Thresh, Thresh nereye gidiyorsun Thresh? Thresh ananı avradını Thresh. Thresh bunu atsana geri zekalı Thresh. Öldürdüm.
Allah razı olsun kes.
Öldürdüm. Bunu da E atacak.
Beni yıkmaya çalışıyorlar ama ağırlık merkezim yere yakın olduğundan işleri zor.
Ne yapıyor lan o? Faker mısın?
Tekrar dene.
Saldım bak iyisin.
Adam adam. Ejdere.
Koruyucum.
Yine ejder bak.
Sevimliymiş. Kesmeyip eve mi götürsem?
Öldü ya. Yapma be. Ben arkaya bakıyorum. Tayn gelmesin diye. Burada hiçbiri yok. Aldım reseti.
Kötü
Senin mükemmel oyunundan biz sana, senin mükemmel oyununu kanka biz sana ayak uyduramadığımız için oyun uzadı
Yavaş yavaş. Yavaş.
Kahraman da olsa bunu alırdı.
ya. Yoksa senin mükemmel oyununa yaklaşsak takım.
Sen olmasa ben yine bu koridoru kazanmam. İhtimal dahil değil. Kanka sadece kanka dedim ben.
Aga ben kazanıyorum lane'i. Sonra diğer bakıyorum diğer yerler vurdurmuş. Sonra ona yardıma gidiyorum.
Kanka bir dedim ben.
Sonra farmda geri düşüyorum.
Bak 5 dakika
Her maç bu amına koyayım.
bak 5 dakika sadece. Dakika 10'a 2'ye baksa ne demek istedin?
Neyse alev çıktı. Abi fightlamayın. TP'm yok.
Olabilir mi?
TP'm yok. TP'm. Aha. Ben bunu tek kesemem ki E'si var. Yani normalde keserim de E'si var.
Biraz da bu tarafa gideyim bari.
Güzel. Kötü oynadı.
Oha 144 gold verdi lan. 6-0'dan 6-5 oldu lan şey.
Keşke beni engellemeye çalışmaktan vazgeçseler.
Ezreal. Sen buna mı kaybettin gerçekten lane'i?
He?
Gerçi
Kanka ben bunu kaybetmedim. Ben Thresh'e kaybettim.
Ha. Tabii. Ananı R'ye bastım yanlışlıkla. E'ye basacağım diye ya.
Kanka ben direkt support galiba var.
Bu oyun çok fail oldum ben.
umarım çizilmemiştir.
Hani Veigar arkadan çatır çatır kuyu atıyor ya. Bizim T yanından da adamı skill atamıyor. Boşta. Sağ klik atamıyor.
Ama sen ne yapıyorsun botta?
Farm push atıyorum. Talon kestim.
Allah'ım.
Ne yapayım? Oyunu demeye çalışıyorum kanka sen.
Ben de.
Ben de Ezreal'ı kestim. Hem de 5-6-5 yaptım Ezreal'ı. 6-1'den. 6-0. 6-1'den. Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Bak hayret kuça çıkartma. Çıkarsa boşa atardı demiştim.
Ne kassam AP'ye gerek yok. Oğlum full A değiller lan. Tam genç. Ha, Veigar kasmadı.
Veigar.
Ejder alacağız. Bitecek işte.
Bir dakika. Ne alacaktım ben?
Benim şu item'i bitirmem lazım. Botu tutuyorum. Devam devam devam. Korkma korkma. Vur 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 vur. Ben varım ben varım ben varım vur. Vur vur vur. Ne koyayım?
Koruyucu.
Zorla kill aldırıyor çocuğa ya.
Şurada bir yere gidelim.
Çocuk kill alsın.
Korkuyorum vallahi korkuyorum.
Çocuk.
Artık o bekledim ki.
<coughs>
Ne var da yemedim.
Yürümeyi öğretiyoruz çocuğa. <laughs> Hadi evladım başarabilirsin.
Yollar görmekle aşınmayız.
<laughs> Hadi kardeşim pes etme.
Abi hayır karaktere güvenmiyorum amınım artık o kıvamdayım ya.
Kimin tipisi bu? Tam gençin çık çık çık. Kanka hop güven bana.
Olmaz.
Hop adamsın bu kadar. Bak.
Kafaya dikkat.
Tamam çık çık.
Bazı şeyler vazgeçilemeyecek kadar değildir.
Gördün mü nasıl attım şeyi? W. Zıplayamadı sana.
Bakalım. Bak abi şimdi T izleyeceğiz bak.
Çizilmemiştir.
Kanka tamam.
Hayret Allah Allah.
Oğlum.
Ama kuyu tutar mı?
Oğlum adam güzel oynuyor ya.
Allah Allah. Hayret. Hangi dağ öldü?
Vur vur. Kanka senin oynayacağın.
Aferin.
Bu trash'le var ya ben abi. Bak önce kayıt. Abi atma şimdi. Neyse öldün kanka. Öldün kanka.
Evet yok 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 yok.
Öldün kanka. Ben de öldüm.
Ve ben sıktım kanka orada ya. Dedim Veigar'dan çıkayım dedim de.
Flash kötü attın ya.
Neyse sıkıntı yok sıkıntı yok.
Kim flash attı?
Hop.
Kimse. Bunun var ya yeteneği yok.
Aynı ulti.
Eko çık. Ejder alacak. Neyse. Bir şey. Keser mi Eko'yu?
Bir dakika var ya.
Kesemez. Ultisi yok. Kesti lan. Yok kesemedi. Ha kesti kesti. Oğlum onu da kesti. Lan niye geri döndün? Of çok iyi.
Aa, Eko çok bozuk bir yere ya. Az bir oynasın akıyor kanka herhalde.
Evet arkadaşlar. Bugün Muhammed'e kill almayı öğretiyoruz.
<laughs> Amına kodum. Evet arkadaşlar bugün T'ye hook attırmaya çalışıyorum.
Muhammed sağ tık yapacaksın.
Evet saatlik yapacaksın. Onu yapıyoruz zaten.
İtem alacaksın. Güçlü olacaksın. Sağ tık yapacaksın.
Huyum kurusun.
Ejder'e gidelim.
Pes etmeyi hiç
Gidelim.
Farm alacaksın.
beceremem.
Sonra support'un anasına kayacaksın. Support'u terk edeceksin.
Kanka bilmiyorum aga, support tam kötü de hani
Koruyucu.
o kadar ezilecek, o kadar ezilebilecek kadar kötü değil bence.
Kanka oyun başı adama
Hani support main mi?
kanka Veigar koridorunda adam
Support main. Ama yani win rate düşük. %40.
tüm skill'leri yok kanka, bak tüm skill'leri. Daha iyi dodge'da Veigar koridorunda skill yok. Öyle söyleyeyim sana. Bir tane.
Lan FPS düştü lan.
Evet. Hatta göründüğünden daha da ağır.
Bak bunu yakalarız ya. Devam. Hadi Thresh. E bak Ezreal da var. Abi hadi.
E? Adam bordo bereli gibi oldu şu an.
Abi. Ezreal, Ezreal, Ezreal. Abi bu ne? Şey attım.
Vay, amma da güzel.
Kes bunu. Duvara vurdum. Ben öldüm. Abi bok gibi oynamadım ya. Vallahi bok gibi oynadım diyeceğim de oynamadım. Takım kesin artık. Daha ne yapayım abi? Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım ya? Mami öldü.
Abi ben ya bir şey ses sanki bana seslenir.
Abi buraya kadar ben taşıdım. Buradan sonra da takım taşısın ya.
Bekle.
<gasps>
Oho! Bak gördün mü? Gördün mü?
Gözünü sikeyim.
Gördün mü? Gördün mü? O kadar kötü müymüş?
Gözünü sikeyim.
Umut. Dediğim şeyi anladın değil mi? Evet. Gördün değil mi o sukoyu? Umut.
Gördüm gördüm de dur.
Koridorda <laughs> mükemmel ötesi.
Hadi. Hadi Eko.
Benim aldı aldı.
Çok iyisin.
Kaynağı yok tamam, tertemiz.
Ejderi aldık aldık.
Sıkma canını. Biz önümüze bakalım.
Ward attı buraya.
Çat çat ananı sikeyim abi bu ne ya çok ben
Öldü mü? Öldü de sıkıntı yok. Ejderi vermeyiz. Kanka ejderi gidiyorum ben. Sen de gelsene.
Umarım çizilmemiştir.
göre.
Bizim jungle duruyor daha. Ben arada Eko jungle'mış gibi hissediyorum. Niye oluyor?
<laughs> Eko jungle değil mi? Abi senin ben kafanı sikeyim mi kanka?
Kanka ya Thresh AFK kanka. Ananı avradını Thresh.
Dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman çekicimle tanış.
Kanka dur oynama dur. Kanka görüyor. Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Olsun.
Aa! Ne yapıyor?
Evet.
Kanka E atarsa gireceğim.
Ben şöyle fın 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 yapıyorum kanka, haberin olsun.
Buldum. Artık iki değil, yapacağım.
Oynama kanka oraya.
Uç bakalım.
Alev verdi. Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yapın. Abi orada oynamak tavsiye aptallık. Sadece vurup
Soldan. Çekiç hazır.
ananı avradını sikeyim. Ku.
Bu ne tutturdu yere yok ya.
Oğlum.
O oradan oraya tutsun zaten anlamaymış. Abicim sen ben hadi ben yedim. Hadi ben slow yedim diyor.
Koruyucu.
Abi ananı sikeyim. Ezuku ulti geçti.
Aa tek attı lan.
Verdim.
Ultisi var ama.
Yüz varım.
Yok aga ya. Tahm Kench'i önden almak lazım. Şey geldi. Mıkıp sende niye kaldı?
Bak flash go bastım.
Geri çekilmek yok.
Abi,
Abi flash at. Hadi.
yürümek istiyorum kanka. Da yürüyemiyorum.
EQ. Oğlum. Ejder sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ne iş alacaktık ya? Abi sen ne yapıyorsun?
Tam keçi kesmeye çalışıyorum kankam. Ben
<laughs>
adam yüzden da ölmüyor kanka. Gel tutuyorum bak.
Allah'ım yarabbim.
Abi bu talon gelmeye ah talon ah.
Oh mental.
Bu çekicin iki yüzü var. Diğeriyle de yüzleşmek ister misin?
Az bir şey kalmış şöyle. <laughs>
Umarım çizilmemiştir.
Şunu abi ben Doran'ı satsam mı?
Abi bu ne ya?
Ha.
Tamam.
Satsam da sadece kritik ihtimalle alabiliyorum. Kalsın şu an evet.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Abi Eko'ya baksana ne vuruyor anasını satayım.
Öykü öldü lan.
Ha, ne oldu lan?
Kesti. Mi yok.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Şu ağzını açtım.
Görüş var mı? Uzak görüş almayan kafama sikeyim. Bende niye uzak görüş yok? Bende niye uzak görüş yok? Supportumu görmedim büyük ihtimal. Bilmiyorum niye yok hani bilmiyorum.
İstanbul. İki kanka kanka neşe var lazım.
Pes edeceğimi sanıyorsan daha çok beklersin.
Al. Doran'ı satsam AD düşer olmaz.
Oğlum biliyorum neşe aldıklarını. Gel ya gel ya. İkiniz botta gözükün de neşe alsınlar kanka.
Tıngır mıngır yürü. Evet. Abi onu alacağına direkt ben aman bir şey bilmiyorum.
Geçilmiyor.
Tahm Kench'i atıp diğerlerine saldırmayı deneyeceğim. Aa, onu yemedim. Hadi.
Şey yok, exhaust'u.
Umarım çizilmemiştir.
Ama ultim yok. Ölme. Öldün.
Abi bariyer yokmuş. Dedim direkt bariyer basın da. Flash yok.
Bunu kesmeye çalışmayalım.
Bu kadar zorlanacağım.
Bariyerim yok, neyim yok. Bir kere de tuttur orospu çocuğu. Görüş yok, bir şey yok.
Çok iyisin. Kiko. Ezreal'ı. Abi öldük.
Abi TQ tutturursa oyun biter.
Abi yok ki, yok yok yok. Bot lane yok. Oh, bot lane yok. Ver ver, ben ver. Ver Allah aşkına ver, bot lane yok.
Anlam ne özel?
<laughs> Ver oğlum.
Amına koyayım bana laf etsene.
Oyun sana İmkansız kanka. Oyun yapamayayım.
Bir edecektim de. Değilse
FF niye vermedik? <laughs> Tutmaya gitmeyeceğim kanka ya.
zaten merak.
Zaten bitti amına koyayım. Arkadaşlar bugün top tipiliklerimize kadar hissettik yazıyor ya. Ulan ben senin.
Ya kanka bu çocuk gidip Allah'ın kitabını, peygamber, dini, milli, ülke diyene, Atatürk'ün ciddiyetine, hürriyetini, milliyetini, her şeyine küfür etmek istiyorum bak o konuda.
<laughs>
Ayn, Tahm Kench, Veigar. Devam edelim. Bir tane daha Ezreal vereceğim amına koyayım.
Arkadaşlar görüşürüz.